Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde denetimde örnekleme konusuna değineceğiz sizlerle beraber. Başlayalım isterseniz. İlk olarak örneklemin tanımını yapalım. Evrenden bir örneklemin seçilmesi, incelenip tüm evrene ma- mal edilmesi işlemidir. E, denetimde örnekleme nedir diye baktığımızda, denetim yordamlarının hesap kalanlarının ve işlem sınıflarının bir kısmına uygulanması ile elde edilen kanıtların incelenip tüm hesap kalanı ve sınıflarına mal edilip görüş sahibi olunmasıdır olarak tanımlayabiliriz. Peki bu örneklemi seçtiğimiz o topluluğun tanımı nedir? Biz kısaca buna evren diyoruz. Evrenin tanımı ise denetçinin hakkında bilgi edinmek istediği aynı türden birimlerden oluşan ana kütledir diye karşımıza çıkıyor. Örneklem çerçevesi ise evreni oluşturan fiziksel bir listedir. Örneklem dediğimizde ana kütleden belirli kurallara göre seçilen ve ana kütlenin tamamını temsil eden birimlerdir. Örnekleme alınacak birimlerin hepsinin seçilme olasılığı, olasılığı ise nedir? Eşittir diyebiliriz. Eğer bir örneklemde başarılı olabilmek istiyorsak bazı ilkeler vardır. Bu ilkelere isterseniz değinelim. Başarılı bir örneklemenin temel ilkeleri nelerdir? Birincisi, örneklem seçilecek evren hakkında bazı bilgiler baştan elde edilmeli. Seçme işlemi değişkenden bağımsız olmalıdır. Örneklem bir ön yargıya yer verilmeden seçilmelidir. Kesinlikle bir ön yargı olmamalıdır. Örnekleme alınan birimlerin her biri diğerlerinden bağımsız olmalıdır. Verilerin seçildiği alanlar ile diğer alanlar arasında ayrımlar olmamalıdır. Buradaki kilit kelimeleri arkadaşlar çiziyorum ya da yuvarlak içine alıyorum ki aklınızda daha rahat kalabilsin diye. Örneklem alınacak veriler, verilere aynı koşullar uygulanmalıdır diyoruz. O zaman baktığımızda arkadaşlar ne diyoruz? Örneklem seçilecek. Evren hakkında bazı bilgileri baştan elde etmeli. Bağımsız olmalı. Ön yargıya yer vermemeli. Ee, bir örneklemde alınan birimler her biri diğerinden bağımsız olmalı. Veri, verilerin seçildiği alanlar ile diğer alanlar arasında ayrımlar olmamalı. Örneklem alınacak verilere ne yapmalı? Aynı koşullar uygulanmalıdır diyoruz.
Temsili örneklem nedir ise evreni temsil eden bir örneklem oluşturulmasıdır. Yani biz bir örneklem oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz örneklem ana kütleyi temsil etmelidir. Yani ana kütlenin özellikleri seçmiş olduğumuz o örneklemde olmalıdır. Bunu demeye çalışıyoruz. Peki bunda ne vardır? İki tane şart vardır. Gördüğünüz gibi iki şartımız var. Bunlardan bir tanesi örneklemin rastsal olarak seçilmesi, diğeri ise yeterli büyüklükte olma şartı içermektedir. Diğer bir tanımımız ise örnekleme riski. Tabii her zaman diyoruz ki denetimde bir risk mutlaka vardır. E, örneklem seçerken de bir riskimiz olacak. Peki örnekleme riski nedir? Denetçinin seçmiş olduğu örneklemi temel alan sonuçlarıyla evrenin tamamı aynı testlere tabi tutulduğunda elde edilen sonuçlar arasında farklılık olma olasılığıdır. Yani bizim seçmiş olduğumuz örneklem evrenden farklı sonuçlar doğuruyorsa, böyle bir olasılık oluyorsa biz buna ne diyoruz? Örnekleme riski diyoruz. Çünkü seçmiş olduğumuz örneklem ana kütlenin özelliklerini taşımalıdır. Eğer taşımıyorsa, arada bir fark varsa böyle olma olasılığına ne diyoruz biz? Örnekleme riski diyoruz. Örneklemin test sonuçları ile gerçek durumu arasındaki farklılık olma olasılığı. Yani burada ben de kırmızı olarak yazmış olduğum e, cümleler örnekleme riskini başka türlü de anlatan tanımlar. Örneklem ne kadar geniş ise risk göreceli olarak o kadar düşük olabilir. Yani çünkü örneklemi biz ne kadar geniş tutarsak ana kütleyi de ne yapacak? Temsil etme kabiliyeti de o kadar yüksek olacak, olacağından risk de göreceli olarak daha düşük olacak. Şansa bağlı olduğu da söylenebilir. Yani çünkü bazen örneklem e, testlerle, e, matematiksel, istatistiksel işlemlerle olmayabiliyor. Rastgele, tahmini, e, direkt de seçilebiliyor. O yüzden biz diyoruz ki bu biraz da şansa bağlıdır. Örneklem seçiminin e, şansa bağlı olduğu durumlarda tabii ki de farklılık olma olasılığı da olacak ve bize ne doğuracak? Yine örnekleme riski doğuracak. Çünkü kesinlikle denetimde bir kesinlik söz konusu değildir. Örnekleme hatasına baktığımızda ise tamamı incelenen evrenden elde edilen sonuçlarla seçilen örneklemden elde edilen sonuçlar arasında farklılık olmasıdır. Tekrar söylüyorum. Tamamı incelenen evrenden elde edilen sonuçlarla seçilen örneklemden elde edilen sonuçlar arasındaki farklılık varsa demek ki bir örneklemede hata yapmış anlamına geliyor.
Bir de formülüne bakalım. Örnekleme hatası nedir? Gerçek hata oranı eksi örnekleme hata oranını çıkarttığımızda biz örnekleme hatasını bulmuş oluyoruz. Örnekleme dış, dışı riski nedir ise tamamı incelenen evrenin insan hatasından oluşabilecek olan risktir. Size anlatırken böyle şu kırmızıyla çizmiş olduğum cümlelerdeki ana kelimeler anahtar kelimeler. Onları aklınıza tuttuğunuzda cümleleri rahatlıkla kurabilirsiniz. Bu risk matematiksel olarak çözülemez. Ancak denetçi denetim yordamlarının kalitesini arttırarak çözülmesine yardımcı olabilir. Çünkü bu insan hatasından kaynaklandığından dolayı bu matematiksel ve istatistiksel değerlendirmeler sonucu çözülemez. Sadece denetçi ne yapacak? Denetim yordamlarının kalitesini arttırarak örnekleme dışı riskini yardımcı, yani ortadan kaldırmaya yardımcı olabileceğini söyleyebiliriz. Peki örnekleme dışı riskinin nedenleri nelerdir? Birincisi, denetçinin yanlış planlaması. Örnekleme yönteminin iyi uygulanamaması. Örnekleme sonuçlarının iyi yorumlanamaması, yanlış yordamlar uygulanması, denetçinin üzerindeki zaman baskısı. Çünkü belirli bir zaman dilimi vardır. Bu zamanda yetiştirmek isteyecektir denetçi bunu. Ondan dolayı da zaman baskısı denetçiyi ne yapabilir? Örneklem seçmekte e, hataya sürükleyebilir. Bu da bir insan hatasından kaynaklanan bir risktir diyebiliriz. Bir ana başlığımız var. İç kontrol uygunluk testlerinin gerçekleştirilmesindeki örnekleme. İki tür riske rastlarız. Bir tanesi alfa riski, diğeri ise beta riski. Alfa riski nedir? Denetçinin örneklemden elde ettiği sonuçlara göre iç kontrol sisteminin yeteri kadar güvence verdiği halde güvenilir olmadığı sonucuna varmasıdır. Alfa riskinde şunu diyebiliriz arkadaşlar. İç kontrol sistemi yeteri kadar güvence veriyor. Fakat denetçi güvenilir olmadığı sonucuna varıyor. Biz burada hangi riskin doğduğunu düşüneceğiz? Alfa riskinin doğduğunu düşüneceğiz. Beta riski nedir ise denetçinin örneklemden elde ettiği sonuçlara göre iç kontrol sisteminin yeteri kadar güvence vermediği halde bu sefer ne yapıyor? Güvenilir olarak sonuca varmasıdır. Tam tersi aslında. Alfa'da yeteri bir güvence veriyor iç kontrol, fakat denetçi güvenilir olmadığı sonucuna varabiliyor. Beta'da ise iç kontrol sistemi yeteri kadar bir güvence vermediği halde güvenilir sonucuna varabilmesi de e, beta riskini denetçinin karşısına çıkarmış oluyor. Burada baktığınızda alfa riskini aklınıza tuttuğunuzda beta'nın da tam tersi olduğunu düşünün. Cümleleri hiç ezberleyeyim diye aklınızı, beyninizi yormayın arkadaşlar. Anahtar kelimeleri aklınızda tutun. Cümleleri zaten kurabilirsiniz. E, S G S'de zaten şıklarda gördüğünüzde aklınıza gelecek.
Sözel testlerin gerçekleştirmesinde örnekleme riski. Bunlardan ilki yanlış red riski, diğeri yanlış kabul riski. Yanlış red riski, denetçinin örneklemden elde ettiği sonuçlara göre hesap kalanlarının önemli yanlışlıklar içermediği halde önemli yanlışlıklar içerdiği sonucuna varmasıdır. Bakın diğerinde iç kontroldü. Bunda da hesap kalanları diyor. Önemli yanlışlıklar içermediği halde önemli yanlışlar içerdiği sonucuna varması yanlış red riskini verecek. Yanlış kabul riski de denetçinin örneklemden elde ettiği sonuçlara göre hesap kalanının bir maddi hata içerebilme olasılığına karşı maddi bir hata olmadığı sonucuna varması. Maddi bir hata olduğu halde maddi bir hata olmadığı sonucuna varması bana neyi verecek? Yanlış kabul riskini verecek. Evet, örnekleme türlerine geçelim artık. Örnekleme türlerini arkadaşlar istatistiksel olmayan örnekleme ile başlıyoruz. İstatistiksel olmayan örneklemenin tanımına baktığımızda herhangi bir olasılığa dayanmadan, şurayı işaretleyelim, herhangi bir olasılığa dayanmadan örneklem seçiminin büyüklüğünün denetçinin kişisel davranışlarıyla belirlediği örneklem türüdür. Burada mesleki yargı bizim karşımıza çıkacak. Mesleki yargısını kullanarak bu örneklem türünü denetçi yapar. İstatistiksel örneklemede ise olasılıklara göre belirlenir. Seçilen örneklem evrenin bütün özelliklerini taşıdığı matematiksel sonuçlarla değerlendirildiği bir yöntemdir. İstatistiksel olmayan da mesleki yargı var. İstatistiksel yöntemde ise matematik sonuçlarıyla değerlendiriliyor. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz. İşte tabii ki istatistiksel yöntemin diğerlerine göre bir üstünlüğü var. İstatistiksel olmayan yönteme göre bir üstünlüğü var. Peki bu üstünlükler nelerdir bakalım. Örneklem sonuçları hem daha güvenilir hem de daha iyi kanıtlanabilir. Sonuçlara ait riskler matematiksel olarak değerlendirilir. Örneklem nesnel olarak belirlenir. Etkin bir örneklem oluşturulur. Hatalar tahmin edilir. Farklı denetçiler tarafından tamamlanan örneklemeler birleştirilerek değerlendirilebilir. Sonuçlara nesnel olarak değerlendirme imkanı verilir ve en önemlilerinden bir tanesi de maliyet azaltılır. Evet. İstatistiksel örnekleme yöntemleri nelerdir? Şimdi e, istatistiksel olmayanı tanımladık, istatistiksel örnekleme yöntemini tanımladık, istatistiksel örnekleme yönteminin üstünlüklerini anlattık. Şimdi de istatistiksel örnekleme türlerini ne yapacağız? Başlıklara ayıracağız. Bunlardan ilki nitelik örneklemesi arkadaşlar.
Bir evrendeki hataların ortaya çıkış oranını tahmin için kullanılan bir yöntemdir. İç kontrol uygunluk testleri için kullanımı uygundur. Önemli olan hatanın parasal değeri değil, var olup olmadığı önemlidir bu yöntemde. Hataların oranları ile ilgilenir. Kontroldeki sapma oranlarını belirlemek için kullanılır. Evrenin büyüklüğünün örneklem büyüklüğüne etkisi yoktur. Denetçi tarafından örnekleme riski kabul edilebilir seviyeye indirilmesi için yeterli örneklem büyüklüğü belirlenmelidir diyoruz. Nitelik örneklemesinde denetçinin öncelikle belirlemesi gereken bazı noktalar vardır. Peki bu noktalar nelerdir? Kontrol test amaçlarını belirler. Kontrol test amaçları belirlenir. Kontrol yordamlarındaki sapmalar belirlenir. Evreni tanımlar. Örneklem birimini tanımlar. Örneklem büyüklüğünü belirler diyoruz arkadaşlar. Nitelik örneklemesinde e, örneklem büyüklüğünün belirlenmesinde etkili faktörler vardır. Peki bu faktörler nelerdir? İlk, kabul edilebilir risk. Kalite riski burada yüzde beş ile yüzde on arasında belirlenir. Örneklem büyüklüğü ile ters bir ilişkisi vardır. Kabul edilebilir sapma oranı, tanımlanan kontrol yordamında denetçinin katlana, katlanabileceği maksimum sapma oranıdır. Yani denetçi bir kontrol yordamı belirliyor. Bu yordamda denetçinin katlanabileceği maksimum sapma oranını belirliyor. Örneklem büyüklüğü ile arasında ne vardır? Bir ters bir ilişki vardır. Diğer bir sapma oranımız ise evrenin beklenen sapma oranı. Denetçinin geçmiş yıllardaki örneklem sonuçlarına göre sapma beklentisidir. Geçmiş yıllardaki örneklem sonuçlarını değerlendirir, inceler. Ne kadar sapmalar varsa ne yapar? Bir tahminde bulunur. Onlara göre bir sapma beklentisi içinde olur. Peki örneklem büyüklüğü ile arasında nasıl bir ilişki vardır? Doğrusal, doğru yönde bir ilişki vardır. Diğer ikisinde ters bir ilişki varken üçüncüde ise doğrusal bir ilişki olduğunu görebiliyoruz. Buluş örneklemesi arkadaşlar bir tanım e, içinde bakarsak denetçinin sapmayı sıfıra yakın, bakın sıfıra yakın beklediği durumda kullandığı yöntemdir. Sapma buluş örneklemesinde sıfıra yakın beklenir. Bu yöntemde ne yapar? Buluş örneklemesini kullanır. Örnek vermemiz gerekirse sahte çek düzenlemesi gibi çok rastlanmayan özel olaylarda buluş örneklemesi kullanılır.
İstatistiksel örneklemenin ikinci türü ise parasal birim örneklemesidir. Diğeri bir de niteliksel, parasal birimde nedir arkadaşlar? İkinci yöntem. Bir hesap sınıfı ya da kalanına ait parasal tutar hatalarının tahmininde kullanılan bir yöntemdir. Hangi testler için uygundur? Sözel testler için uygundur diyebiliriz. Denetçi ras, rastsal sayısal tablo ile sistematik bir süreç kullanır. Parasal örneklem yönteminde. Evren para birimlerinden oluşur arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evren para birimlerinden oluşur. Denetçi parasal tutarları içeren hesap ve işlemleri inceler. Çünkü buradaki bizim zaten asıl konumuz neydi? Para tutarlarıydı. Demek ki her cümlede bir para tutarını görmemiz gerekiyor. Bir evrende bulunan hataların toplam parasal tutarları yine aynı şekilde hakkında bilgi verir. Yüksek tutarlı kayıtların örnekleme girilebilmesi yüksek olasılıktır. Yüksek tutarlılar örnekleme girmeleri yüksek olasılıktır. Bu yöntem en yoğun kullanılan bir tekniktir diyebiliriz. Parasal birim örneklemesinde denetçinin örneklem büyüklüğünü belirlemek için yapacağı ön belirlemeler vardır. Bunlardan ilki evrenin toplam parasal değeri. Yan, e, yanlışlık kabul riski için güvenilirlik derecesi, şurası yanlışlık olacak. Önemlilik eşiği kabul edilebilir yanlışlık, beklenen yanlışlık, büyüme katsayısı önemlidir. Peki örneklem büyüklüğünü nasıl belirleriz? Buraya formülü yazdım. Defter değeri çarpı yanlış kabul riski için güvenilirlik derecesi bölü kabul edilen yanlışlık, kabul edilen yanlışlık da beklenen yanlışlık çarpı genişleme faktörüdür diye karşımıza formül olarak çıkıyor. Son yöntemimiz arkadaşlar, bu da üçüncü yöntemimiz. Şuraya yazayım. Niceliksel, pardon, nicelik örneklemesi. Denetçinin niceliksel tahminlere ulaşmak istediği durumlarda kullandığı bir yöntemdir. Sözel testler için nedir? Uygundur. Bir hesaba ilişkin hesap kalanlarındaki parasal tutar tahmini yapmak için kullanılır. Bir hesap kalanında önemli yanlışlık olup olmadığını incelerken yine bir nicelik örnekleme yöntemini kullanabiliriz. Rastsal seçim e, arkadaşlar bu nicelik e, örneklemesinin çeşitlendirilmesinden ilki rastsal seçimdir. Tüm evren birimlerini e, eşit seçilme e, şansına sahiptir. Yani tüm evren birimleri eşit bir şekilde seçilme hakkına sahiptir. Neydi? Rastsal seçimde. Bunu da biz iki türlü yapabiliriz. Bunlardan ilki rastsal sayılar tablosu. Tabloda sıfır ile dokuz arasında bir sayı dizilerinden oluşur. Diziler tamamen keyfiyete göre, yani herhangi bir anlam yüklemeden oluşulan dizilerdir. Rastsal olarak seçilen birimin örnekleme girmesinde herhangi bir Engel yoktur. Her bir örnekleme girebilme olanağına, şansına sahiptir diyebiliriz. Bilgisayarla yapılan rastsal sayıların oluşturulması ise rastsal sayılar bir yazılım yardımıyla yapılırlar. Tablo burada oluşturulmaz. Daha hızlı ve insan hatasına olanak vermeden seçim yapılmış olur. Çünkü bilgisayar ortamında bir, bir program dahilinde yapıldığı için insan hatasına nedir burada pek bir olanak e, yer vermez. Diğer bir e, nicelik e, örnekleme yöntemimiz ise sistematik seçimdir. Denetçi önce bir örnekleme aralığı belirler, büyüklüğüne göre örneklem birimini seçer. Kolay bir yöntemdir. İlk birim rastsal seçilir, diğerleri otomatik seçilir. Bundan dolayı yanlı bir seçim ola, olabilir. Yanlı bir seçim olmaması için birden fazla başlama noktası ne yapılır arkadaşlar? Oluşturulur. Diğer bir seçimimiz yine nitelik örneklemesinin e, seçimlerinden, yöntemlerinden katmanlı seçimdir. Örneklem seçim tekniği olmamakla beraber örneklem tasarımı etkinliğini arttırmak için yapılır. Evren katmanlara ayrılır. Büyük tutarların temsil edilebilmesi sağlanır. Böylece denetim örneklem büyüklüğünü küçülterek örneklem riski düzeyini planlayabilir. En üstün yanı evrenin değişkenliğini azaltarak tahminlerin doğru, daha isabetli olmasına olanak sağlar. Nicelik örneklemesinde bu kullanılır. Zaten ne demiştik? Nicelik örneklemesinin e, çeşitlerinden bir tanesidir katmanlı seçim. Bir diğeri ise blok seçimdir. Evrenden zaman veya fiziksel, zaman veya fiziksel olarak birbirine yakın bölgelerin seçilmesinde kullanılan temsili olmayan bir yöntem. Mart, örnek vermem gerekirse Mart ve Ekim aylarına aylarında kesilen tüm çeklerin nakit ödemeleri değerlendirilmek üzere örneklem oluşturulabilir. Demek ki ben Mart ve Ekim ayında kesilen tüm çekler için tüm çekler için nakit ödemeleri değerlendirmek istemişim. Buna göre e, oluşturduğum e, örneklem blok seçimdir. Çünkü bakıyorum ki yine ben ne yapıyorum? Zaman ve fiziksel olarak birbirine yakın olan, değil mi? Zaman diye baktığımda işte yine bir ayı kapsıyor, yine bir ayı kapsıyor. Fiziksel olarak baktığımda çekleri, tüm çekleri nakit olarak değerlendirmeyi kapsıyor. O yüzden bu benim için blok seçim örnekleme türüdür. Evren hakkında istatistiksel bir tahmin vermez. Çünkü istatistiksel yönteme göre yapılmaz. Bu yöntem çok kullanılmamalıdır. Kullanılırsa da gerçekten özen gösterilerek kullanılmalıdır diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, buraya kadar e, denetimde örneklem konusunu sizlerle bitirdik. Zaten örneklem konusunu tamamen burada vermeye çalıştım. Tüm tanımlarıyla, e, tüm incelikleriyle ve püf noktalarıyla. De, denetimde örnekleme çalışırken bu videoyu izlemeniz S G S için de sizin için yeterli olacaktır. E, yeterlilik sınavı için de yeterli olacaktır. Açık öğretim sınavı için de yeterli olacaktır. E, şimdilik teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.